Askerde komando olarak askerlik yapmıştık. Çocukken, çocukken eee, bir sempatim vardı bir yamacın başında. Kendime küçük bir kulübe yapmak. Ve böyle kale oldu. Herkes kale söylüyor. Herkese tavsiye ederim. Doğal yaşam. Burada günde biz üç dört, üç dört, üç dört kere geliyoruz. Mükemmel bir yer. Gerçekten herkese tavsiye ederim yani. Yaşamak için süper bir yer. Bunun yapımı yaklaşık bir yedi sekiz sene önce başladı. Burada çok masraf var hani. Hani maddi olarak sorarsan bir iki buçuk üç trilyon masrafı var. Çünkü bura uçurum, uçurum kenarı, son arsa olmasından dolayı tam yamaç başı, kartal yuvası gibi. Doğal yaşam, bence şeye özen göstermedik. Hep doğal böyle, anladın mı? Ahşap, taş, Allah'ın vermiş olduğu dizayn. Hani insan ne bileyim, hani insanoğlu yükseklerde daha çok yaşıyor. İnsan bir nefes alıyor, yaşadığını anlıyor.
Vallahi herkese tavsiye ederim. Burası bir yedi yüz elli sekiz yüz metre bir arsa. Burası çok uçurumdu. Buna çok, e, burada bin kamyon taş var burada. Bin kamyon. Hani bunu kendi çok uğraştım oraya. Hani yaşamak için gerçekten herkese tavsiye ederim. İçeride şömine var. Hani el, el emeği olan güzel şeyler var. Ee, hediyelik eşyalar şeyler var. Çok güzel. Askerde biz o dağlarda çam diplerinin dibinde hani oradaki bir yaşam şeyi vardı. Bir başkaydı. Bir de köylü çocuğu olmamızdan dolayı onun da büyük etkisi var. Son arsa olmasından dolayı. Ben önemli, hani özellikle taş olması da çok önemli. Taş, taş doğal. Bazı insanlar şak, böyle şaka olarak tabir ediyor işte tank, tankla şey olursalar şey olmaz, tank işlemez diye. Gerçekten öyle biliyor musun?